Neden Mibro Z beşi tercih etmeliyim?
Öncelikle diğer saat gruplarına göre daha fiyat performans bir cihaz olduğu için tercih edebilirsiniz.
Mibro Z beşin batarya ömrü ne kadar?
Ortalama full kullanımda iki ila üç gün arasında batarya ömrü bulunmaktadır.
Mibro Z beşin suya dayanıklılığı ne kadar?
Cihazda I P altmış sekiz suya dayanıklılık bulunmaktadır. Aynı zamanda bu ne anlama geliyor? Havuzda, denizde bir buçuk metreye kadar cihaz su geçirmiyor.
Peki Mibro Z beş Android ve iOS cihazlar için uyumlu mu?
Evet, cihazın uygulamasını iOS ve Android'lerde kullanabiliyorsunuz.
Mibro Z beşlerde güvenli alan bölgesi oluşturabilir miyim?
Cihazın uygulaması üzerinden güvenli bir alan oluşturabilirsiniz. Çocuğunuz okula gidiyordur. Okul ev arasında güvenli alan oluşturduktan sonra o alanın dışına çıktığı zaman size bildirim gönderiyor.
Mibro Z beşi tercih etmek istesek nereden ulaşabiliriz?
Cihaz Xiaomi ekosistem ürünüdür. Bütün Mi mağazalarımızdan ve online mağazalardan ulaşım sağlayabilirsiniz.